Ya tamam lan, ben Minecraft'tan mı korkacağım? En fazla ne olabilir?
Harbi Minecraft'tan mı korktun?
O Minecraft'tan mı korkacağım lan bu, bu yaştan sonra?
Minecraft'tan korkan da yani.
yirmi, yirmi altı yaşına girmişim arkadaşlar yani.
Aa, hiç sorma bundan <laughs> yani.
Minecraft'tan da korkacaksam o yaşamayayım o zaman.
Yerde bir şey var.
Bismillah, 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 bismillah. Çok dar bir yer.
Buna nere lan?
Ne oldu?
Nere lan?
Ne oldu? Bismillah, bismillah, bismillah. İleri gitmek tehlikelidir diyor.
Gitme o zaman. <laughs> Bitti hadi.
O zaman tam gitmiyorum. Videodan çıkmadan birer like atmayı ve...
Gir.
Kübra mal mısın gece gece ya? Kübra çığlık atıyor arkadaşlar beni korkutmak için ya.
Ben de korktum. Ben de korktum.
Bir şey diyeceğim de ben de korktum oğlum.
Arkadaşlar Ahmet içeride P U B G Mobile videosunu editliyor, diyor ki bir şey diyeceğim de ben de korktum.
Ben şovumu yaptığıma göre Allah'a emanet.
Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Ben daha bu saatten sonra hiçbir şeyden korkmam. Abi, korkmuyorum bu arada, alıştım ben. Ya Kübra mal mısın? Allah'ım yemin ederim abi bu kız niye böyle ya?
Sen oraya baktın ya. Ben de bir baktım bir şey var.
Abi ben de saçıma bakayım dedim, baktım ne gördüm ya.
Sen bakıp de sen bakıp dehşete düştün ya.
Kübra. Kübra ne yaptığını sanıyorsun ama sen, komik de değil ki bu yaptıkların yani. Ne yapıyorsun? Gel kameraya böyle bir gözük tipe bak şimdi. Kızım manyak mısın sen?
Ya ne var?
Oo bir sürü kapı açtım yine de çıkamadım. Ananı! O ne?